Ay sultanım yetiştim yetiştim. Ne oldu telefonda böyle sesin? Çok endişeliydi.
Ah Evrenciğim. Ya sinirlerim harap oldu. Biliyor musun Elif Ada'nın ailesini burada bu evde esir tutuyor.
Adanın ailesi.
Evet.
Bora'nın sekreteri Adanın.
Evet. Ne yapacağımı şaşırdım ben Evren.
Tamam, tamam sultanım sen şimdi sakin ol. Sakin ol bak sen hiç merak etme. Şimdi önce güzel bir nefes egzersiziyle başlayalım. Seni bir rahatlatalım ondan sonra konuşuruz. Tamam mı sultanım? Gevşe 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 sal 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 sal. Al nefes. 1, 2, 3, 4. Ver nefes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok güzel. Şimdi tekrar al nefes. 1, 2, 3, 4. Tut.
Ay sıcak bastı beni.
Kova kadınının çekiciliği. Yayın gizemi. Boğanın seksiliği. Kim bu kadın? Dişiliğin simgesi. Aşk üstüne söylenmiş tüm cümlelerin gizli öznesi. Kim bu kadın? Evren ben.
Yasemin bende, Adanın.
Ablası.
Ay <laughs> ilahi. Teyzesi.
Hayatta inanmam.
Orada bir şey oluyor ama.
<laughs> Nerede?
<laughs> Vallahi şu tarafta bir şeyler oluyor. <laughs> Boş verebilirsiniz ama.
Kadın gidiyor. Kadın gidiyor. Sultanım. Ver, ver, ver nefesini ver. Ver, ver, ver.
Teyzoş.
Kız, Ada. Kız sizin şirkette ne yakışıklı, ne cengaver, ne yiğit adamlar varmış kız hiç söylemiyorsun.
Yakışıklı adamlar mı? Anlamadım teyze.
Ay, <laughs> Evren Beyciğimi diyorum. Maşallah insan değil, ay parçası mübarek.
Teyze sen Evren'i Ay, teyze ya siz eve dönmediniz mi?
Ay yok kız gitmedik, buradayız hala. Kız ama bak iyi ki gitmemişiz, görüyor musun? Her şerde bir hayır vardır. Kız gitsek Evren Beyciğimi nasıl görecektim ben ha? Nasıl?
Teyze, teyze. Biz sabah seninle ne konuştuk?
Kıza da neler oldu bir bilsen.
Ne oldu?
Kız Belma Hanım kalmamız için yalvardı resmen. Ayaklarımıza kapandı. Anam neler neler. Şimdi Belma'yı boş ver de. Şey diyorum, Evren diyorum. Hoş çocuk diyorum. Acaba bir flörtü, bir şey falan.
Anlıyorum, anlıyorum teyze. Tamam hadi kapat sen. Kapa teyze, kapa. Kapa.
Yazıklar olsun kıza da. Ben senin için neler yaptım. Sen bir Evrenciğimi bana çok görüyorsun. Ana! Nal gibi nazar boncuğu. Allah'ım bu bir işaret. Oo, yanıyorum.
Ada, Adacığım. Buradasın demek. Hadi gel sana bir kahve ısmarlayayım. Kafeye gidelim.
Yok yok işim var şu an.
Ada, çok önemli yalnız sizin aileyle ilgili.
Bizim aileyle mi ilgili?
Evet.
Ne o? Ne? Nedir? Söyle.
Burada söyleyemem.
Neden?
Çok önemli.
Kalk git.
Gel. Gel gel. Adacığım buyur canım.
Ne olduğunu söyler misin artık Evren? Bak yetiştirmem gereken bir yazı var.
Aa, Koç burcu musun sen? Bu acelen ne böyle?
Evren. Önemli dedin. Ailenle ilgili dedin. Ne oldu? Problem mi var? Ne var söyle.
Var.
Ne? Ne var?
Senin bu teyzelerin nerede yaşıyor?
Bursa'da.
Bursa'da. Peki Bursa'ya geri dönecekler mi yoksa İstanbul'da mı kalacaklar?
Ne bileyim Evren. Sormadım. İşleri bitince dönerler herhalde. Niye soruyorsun?
Senin bu Yasemin teyzenin burcu lazım bana.
Yasemin teyzemin burcu lazım sana.
Evet.
Önemli dediğin, ailenle ilgili dediğin şey buydu yani öyle mi? Benim Yasemin teyzemin burcu.
Doğru. Küçük hanım, burçları küçümserken kiminle konuştuğuna dikkat et. Daha düne kadar 27 idin.
Değişiksin Evren.
Seni de çözeceğim yakında. Neyse. Şu an olmaz. Şu an yetiştirmem gereken bir yazı var. Gideyim yazımı yazayım, rahatlayayım, oh bir oh çekeyim. Sonra sana teyzemle ilgili burcunu, yükselenini, doğum haritası, Çin haritası, Çin burcu ne varsa hepsini sana şey yapacağım. İçinden seçtiğini alırsın.
Yasemin teyzenin.
Tabii. Ama şimdi değil, şu an değil. Şu an olmaz. Sonra şey yapacağım ben. Uğrarım bir ara yanına.
Tamam canım.
Tamam, afiyet olsun. İç bunu.
Hadi. Bu da hiç muhabbete gelmiyor teyzesi gibi değil.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.